Uluslararası Şeffaflık Örgütü 2014 yılında Türkiye'nin yolsuzluk algısında rekor puan kaydederek en kötü şekilde gerileyen ülke olduğunu açıkladı. Örgütün bu yıl yayınladığı yolsuzluk algısı endeksinde Türkiye toplam 175 ülke içinde 64. sıradan yer bulabildi. Yolsuzluk algısında puanı en çok kırılan ülke olan Türkiye'yi bu kategoride Çin, Angola ve Ruanda takip etti. Danimarka'nın 100 üzerinden 92 puan alarak en temiz ülke olduğu sıralamada Türkiye'nin 100 üzerinden 45 puana düşmesi ciddi bir sinyal olarak yorumlandı. Berlin merkezli Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün endeksine göre Türkiye 2013'te 50 puan alıp 53. sırada yer alırken 2014'te 45 puanla 64. sıraya düşerek 11 basamak geriledi. Türkiye'nin 5 puan kaydederek şampiyon olduğu endekse göre puan kaybında Türkiye'yi takip eden Çin, Angola ve Ruanda ise bir önceki yıla göre 4 puan geriledi. Uluslararası Şeffaflık Örgütü rapor vesilesiyle yayınladığı mesajında uluslararası toplumu rüşvet ve yetkilerin kötüye kullanımını engellemeye çağırdı.